Hı?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir kesiklik oldu ya. Ay ananız. Bakayım şu an çekiyor mu bari? Çekiyor. Kaç dakikalık ayarlı lan bu? Neyse salla.
Aynı odada mısın?
Aynı odayım. Devam ediyorum. İkinci bölümü. Ya da birinci bölüm ama.
We spy.
Bir dakika ya. Hmm. Kaç dakika bu lan?
Abi buranın olmuş mu acaba?
Bilmiyorum. Olmuş da olabilir. Neyse sallayıver ya.
What's your favorite page?
Beynini
thirty-one.
Of ya. Bir şey oldu arkadaşlar. A M M'ze koydu biraderim.
Bütün düşmanları
Aldı şansını. Benim zeyt almış o lan. Yoksa beni nasıl alacak diyor.
O değil de akşam bir çiğ köfte yiyelim ya.
Yeriz ya. Şu an çok sinirim bozuldu. Şu şarafsizin yüzünden.
Gidelim gece bir iki bir ya da on iki gibi.
Ne olabilir?
Annemler de evde olur.
Ne olabilir? Biz bunu on dakikada ayarlamadık galiba ya.
Toprak.
beş dakikalık mı kaldı ya? beş dakikalık olsa beş otuz üçte bitmezdi ama.
PewDiePie. Nasıl geldi? Kaçtı?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Cuánto estas? Como te estas? Nejamos belki.
Arkadan ananı nerede lan bu köpek?
Tohum.
Bütün düşmanları yok edin.
<coughs> Kaçmazsa iyidir. Su da alacağım ben. Ya mal ölecek. Geber pislik.
Mavi takım bütün düşmanları yok
Aa, adam bizi mahvetti. Zaten aa, mal mal mal.
Kaç biliyorum lan?
Bomba şey al.
Oh be.
Good game.
Ne good game ya. G G mi yazılır orada?
Rakiplere ölüm.
Adam anamızı belli tövbe yarabbim belledi. Klana yazdın salak.
Klana mı? Aa, klana yazmış. Geliştirebiliyor musun zayıfı?
Bütün düşmanları yok.
Bir dakika tekrar bakmak zorundayım.
G G E P E D B Rush Candy Crush Saga.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bir dakika ya.
Bondiken bondiken bondiken.
Kaçtı da yani kaç dakika. Neyse. İnşallah beş dakikada bitmez.
Bütün düşmanları takım önde.
Yalnız çok durdursan güzel olmaz.
Kazanıyor.
Anladın mı? Hı. G G bitches.
Kral öldü. Yaşasın.
Hmm.
Rakiplere ölüm.
Of ya. Güzel olduysa inşallah güzel olmuştur da. Bu arada hmm, söylemeyi unuttum. Abone olmayı
Mavi takım önde. Kazanıyor.
veya like atmayı unutmayınız. Çünkü birazdan bu adamın ana sikiciliği başlar. Bir dakika lan, ne dedim ben amına? Ananı sikeyim. Mık. Tabi var X-Max teklisi amına kodum. Buna girsin senin götüne.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya oha, bomba attım, elli dokuz canı mı kalır bir insan? iki yüz canlı ya, iki yüz. Of ya, bak sinir oldum tekrar.
Eren senin ismin ne?
Çok komik. Götüne girsin değil mi?
O kafasına çarptı, gördün mü?
Bence de ama.
Hı.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bu Wolf Team'in gittiği yer.
Heki. X-Max'ını sikeyim, tamam mı? Bana canlı yayında küfür ettiriyor.
X-Max ne? Canlı yayın değil. Niye, ne yapacağım yani?
Hiç anlatmak hiçbir şey.
Salak salak konuşma ya.
Ya ben ya sayarım. Ama bir şey demek istemiyorum.
Bütün düşmanları mavi takım önde.
Öyle canlı yayın zaten öyle değil.
Kazanıyor.
Canlı yayın şu an senin yaptığın değil yalnız. Şu an sana video çekiyorum.
Biliyorum. Ama videoda bir canlı yayın, onu biliyorum değil mi?
Hayır, ondan atıyorum sonra her... Şu an... Neyse. Tartışmayalım.
Bütün düşmanları yok.
Hak etti.
Sinsi at. Büyük. Kral öldü. Yaşasın yeni.
Bu arada tekrar söylüyorum. on dört aboneydik hafta içi. İki tane video attım. Hmm, on yedi abone olduk.
Mavi takım önde.
Teşekkür ederim. Ama ben yine de söyleyeyim. Abone olmayı veya like atmayı unutmayınız. Birazdan güle güle bay bay yapacağım zaten. Öleyim yaparım. Amına kodum. O beni onun öldürüyor.
Bütün düşmanları yok.
Neyse bir bakayım.
Mavi takım önde.
yedi otuz üç tamam, güzel işliyor.
Kazanıyor.
Bu sefer oldu. dokuzuncu dakikaya dokuz buçuk dakika arasında bilgisayarı değil de. Anasını yuh be göt. Oradan da tekli mi çalışır? Anam sıkma beni be. Götüne girsin senin bu. Arkadaşlar şimdi bu beni yirmi bire yirmi iki nasıl geliyor biliyor musunuz? Zaten biliyorsunuz. Ben altta süreye bakarken zaten bir karışıklık oldu.
Mavi takım
Anca beni öyle yener zaten o. Ya ben bu maçı böyle bitirmem.
Arkanda adam.
Ben,
Best fake iki bin on beş.
ben bu maçı böyle bitirmeyeceğim.
Oldu. Ha, düştü.
Ah siktir git geber pislik. De gebermedi bu hala. Ananı sikeyim.
Keşke, keşke bombayı kullanmasaydım.
Mavi düşmanları yok.
Havada vurdu lan.
Kazanıyor.
yirmi üç yirmi bir değil mi? Ben bu adamı öldürmeden bu maç burada bitemez arkadaşlar. Şaka yapmıştım. Ama gerçek.
Şey nasıl yapmış? Happy Wheels'la. Happy Wheels şeyin ismini biliyor musun?
Kaşar lan bu adam. Enes Batur'u gerçekten tebrik ediyorum.
Yaşasın yeni kral ve rakiplere ölüm.
Adam komedi lan.
Şey Happy Wheels atmış adam.
Hmm. Hmm.
İsmi şey e, e, elimi yala evlat.
Hmm. Aa yirmi üç yirmi üç. <laughs>
Vallahi çok komik.
Bir dakika, yirmi üç yirmi üç şu an.
İzle bak. İzleriz birazdan.
Skor bu maç. Götünü öperim.
Takım skorda öne geçti.
Öptürtmem.
Sinsi at.
Öperim. Kafayı verecektim. Göt daha bir seksi geldi.
Rakiplere ölüm.
Pipi olsa arasını erkekçi misin derler.
Aa, yaklaşma lan göt. Anam kablo dönmüyor lan. Mouse dönmüyor diyeceğime kablo dönmüyor diyoruz işte. Anam zoomsuz çakarım ben bu adamı.
Oğlum onun yerine bir şeyler yapacağım, bir şey yapsana.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hadi be, keşke.
Bir şey yapacağım herif var ya
Düşmanları yok.
yirmi beş yirmi dört.
şu an seni rahat yirmi kere X-Max öldürdü.
Neden biliyor musun?
Çünkü salak gösteriyor.
Baltayı almayı unuttum.